Erzincan İli Tercan ilçesidir. İl merkezine yaklaşık 88 kilometre olan Tercan, 1592 kilometre yüzüne sahip bir yer olduğunu biliyoruz. Eski bir tarih olan ilçe Kanuni Sultan Süleyman zamanında kesin olarak Osmanlı egemenliğine girmiştir. İlçenin Selçuklara tabi Saltuklar Beyliği'nin yöneticisinin Mama Hatun tarafından 1190 tarihinde kurulduğunu tahmin edilmektedir. Tercan ilçesi ilçe uluslararası E80 karayolu üzerinde Erzurum ve Erzincan illerine aynı uzaklıktadır. Çadırkaya Bucağı'nda Çadırkaya Tepesi, Konarlı Köyü'nde Şirinli Kale, Esenevler Köyü'nde Şirin Kayalar Mağaraları, Üçpınar Köyü'nde Van Kilisesi yörenin ören yerlerindendir. Tercan'ın tarihi yerlerine değinecek olursak, Mama Hatun Türbesi, Saltuklu dönemine ait olan türbenin 1192 yılında ölen Saltuklu Erzurum sahibesi Mama Hatun için yaptırılmıştır. Mimarı bildiğimiz kadarıyla Ahlatlı Ebul Nema bin Mufaddalul Ahvel'dir. Türbe dairesel planlı mimari özelliği ile Anadolu türbe mimarisi içindeki tek özgün eser olarak dikkat çekmektedir. Yine gezilecek diğer bir başka yeri de Kötür Köprüsü'dür. Kötür Köprüsü Tuzla suyuyla Karasu'nun birleştiği yerdedir. Tümüyle yontma taştan olan yapının günümüzde yalnızca ayakları maalesef kalmıştır. Yine Pekeriç Kalesi ise ilçenin Çadırkaya beldesinde bulunmaktadır. Yaklaşık 100 metre yüksekliğinde doğal kayadan oluşmaktadır. Kayaya oyulmuş odalar, merdivenler, sarnıçlar bulunmaktadır. Surlardan günümüze çok azı gelebilmiştir. Kalıntılar olduğunu göstermektedir. Diğer bir ise Abrenk yani Vank Kilisesi. Üçpınar Köyü yakınlarında Vank Dağı'nın güneydoğusunda çukurca bir alan içerisindedir. Giriş kapısının üzerinde 1854 tarihi yazılıdır. Kilise ile birlikte bir şapel ve iki adet dikili taş bulunmaktadır. Bu taşlar mimarisi ve bezemesi ile dikkat çekici olup 12. yüzyıldan sonra Selçuklu Bey'in Nasurettin dönemi ile tarihlenen kitabeleri taşırlar. Yine Keferenci Tapınağı ise ilçenin Oğulveren köyündedir. Bezemeleri önem taşımaktadır. Yapı Pers özelliğine sahiptir. Okul Baba ise ilçeye 20 kilometre uzaklıkta Çadırkaya beldesinde bir tepe üzerinde bulunan mezarlık savaşta ok ile şehit düşen bir ermişe ait olduğu söylentisi Söylentisi vardır. Kadı Gölü çeşitli efsaneler konu olan bir su kaynağıdır. Yine Ağbaba ilçe 15 kilometre uzakta Akyurt köyünde ağaçlık ve sulak bir mesire yeridir. Yöre halkı tarafından kutsal sayılan bu yer ziyaret edilmekte ve zaman zaman kurbanlar kesilmektedir. Yine Tercan önceden Erzurum iline bağlı iken belde teşkilatı 1923'te kurulan ilçe 11 Mayıs 1938'de kabul edilen kanun ile Erzincan iline bağlanmış ve hala Erzincan iline bağlı ilçe konumunda devam etmektedir. Yine Tercan ilçesine bağlı 3 belde, 72 köy ve 17 mahallede bulunduğu ayrıca belirtmek isterim. Şenliklerle ilgili bir folklor ekibinin müziği şu anda dinletiliyorum.
Kör olası anaları boylarına hayran, vermiyorlar sevgine, huylarına hayran, vermiyorlar sevgine, huylarına hayran.
Selamun aleyküm.